Esmer'in Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugün sizlere keşfetinizde sürekli gördüğünüz tatlının tarifini paylaşacağım. Dilerseniz hemen tarifimin yapımına geçelim. Uygun bir tencereye 1 litre süt, 2 yemek kaşığı nişasta, mısır ya da buğday nişastası, 3 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta sarısını alıp çırpalım. 1 su bardağı şekeri ekleyip karıştıralım. Kaynayıncaya dek sürekli karıştıralım. Kaynadıktan sonra ocağı kapatalım. 1 paket vanilyayı ekleyip tekrardan karıştıralım. 1 tatlı kaşığı tereyağı ekleyip tekrardan karıştıralım muhallebimizi. Soğutmak için uygun bir kaba alalım. Üzerine değecek şekilde streçleyelim. Tamamen soğuması için buzdolabında dinlendirelim. Soğuyan muhallebimize bir kutu sıvı krema ekleyelim. Pürüzsüz olup birbirine özleşinceye kadar çırpalım. Arzu edilen kaplara keklerimizi koyalım. Parçaladığımız kekleri bardak yardımı ile düzeltelim. Önceden hazırladığımız kremamızı paylaştıralım. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Üzeri için uygun bir kaba bir kutu sıvı krema ve 160 gram sütlü çikolatayı alalım. Çikolata eriyinceye dek orta ateşte sürekli karıştırarak ganajımızı hazırlayalım. Ilık şekilde hazırlamış olduğumuz ganajı pay edelim. 60 gram bitter çikolatayı benmari usulü eritip süslemede kullanalım. Sizler istediğiniz biçimde süslemelerde bulunabilirsiniz. Şimdiden tarifimi deneyecek olan herkese teşekkür ederim.